Efendim İDEF iki bin yirmi beşte yerli ve milli silah sistemlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Şu anda T R Mekatronik Genel Müdürü Sayın Fatih Çevik yanımda. Arkamda askeri helikopterlerimiz için üretilen harika bir silah sistemi var. Özellikleri nedir? Fatih Bey'den dinleyeceğiz. Fatih Bey, öncelikle teşekkür ederiz. Bu arkamızda görünen silah sistemleri nedir?
E, bu arkamızda gördüğünüz silah sistemi, siz de ifade ettiğiniz Atak'ın burun topudur. Üç namlulu döner bir sistemdir. Aynı zamanda tareti ile pilotun baktığı yere ya da helikopterin optik hedeflemesine göre hedefe yönlenmekte ve dakikada yedi yüz elli atımla hedefi baskı altına almaktadır. Burada gördüğünüz sistemi şöyle ana unsurlara ayırabilirim ben. Topun kendisi, bir taret sistemi, bu taret sistemini hareket ettiren elektromekanik sistemler, tüm bunların kontrolünü ve helikopterle haberleşmesini sağlayan elektronik kontrol ünitemiz. Bunların hepsini bir bütün olarak tamamen yerli ve milli T R Mekatronik mühendisiyle gerçekleştirildi. Üretimlerinde gerek kendi tesisimiz, gerek kaplamalarda sarsılmazlığın altyapısını kullanarak namlularımızı kapladık ve bunlar da tüm testleri başarıyla geçen bir sistem elde ettik. Bu sistemimiz yurt dışına ihraç edilen Atak helikopterlerimizin burnunda ihraç edildi. Yurt içinde de jandarmamıza, polisimize verilen helikopterlerde gene bizim yerli ve milli topumuz kullanılmakta.
Bundan önce hangi sistemler, hangi ülkenin sistemleri kullanıyordu? Nasıl bir açığı kapattınız burada?
Bundan önce bu sistemler yurt dışından alınıyordu. Topun kendisi Amerika'dan, sonra bunun taret sistemi ve bütünlenmesi İtalya'dan, İtalya'dan da buraya gelip bu şekilde Atak helikopterlerini entegre edip kullanılıyordu. Ama tabii bu bize bir takım ihraç kısıtları getiriyordu. İstediğimiz her ülkeye Atak helikopterini satamıyorduk. Biz bunu tamamen yerli ve milli geliştirerek bu ihracat kısıtlarının hepsini ortadan kaldırmış olduk firma olarak.
Tabii Fatih Bey, siz yirmi milimetrelik bu topu ürettiniz ama bununla kalmadınız. Hemen yanında da farklı çeşitlerini ürettiniz. Onları da sizlerden dinlemek isteriz.
Şimdi yirmi milimetre top sistemimiz tabii tüm testlerini bitirdi, kendisini kanıtladı. Biz bu topu referans alarak altı namlulu daha yüksek atım hızında bir sistem geliştirdik. Bu sistemi özellikle sabit kanatlı hava platformlarında kullanılmak üzere geliştiriyoruz. Bunun dışında daha hızlı versiyonlarını da hava savunma sistemi olarak geliştirmeye devam ediyoruz. Özellikle hava platformlarında iki bin atım hızı, hava savunma platformlarında ise üç bin ile dört bin beş yüz atım arasında bir rejime oturtacağız. Bu da özellikle yakın mesafede tek bir drone'a ya da drone sürülerine karşı çok etkili bir çözüm oluşturacak.
Peki bu altılı gördüğümüz top sisteminin dünyada nasıl bir sırada üçten altıya çıkardınız? Orada nasıl bir gelişim sağladınız?
Bunun benzer sistemleri zaten yurt dışında üretilen birçok hava platformunda kullanılıyor. Ama hani biz burada teknolojinin son noktasındaki yeniliklerle, yeni ürünlerle bu sistemi tasarladığımız için daha uzun ömürlü, entegre lojistik anlamında daha az bakıma ihtiyaç duyacak şekilde geliştirme çalışmalarımız devam ediyor. Yani muadillerinden hiçbir zaman eksik değil, fazlası olan sistemler geliştiriyoruz. Özellikle Atak helikopterinde yaptığımız elektrik servo motorlarımızda kontrolcüleri kendi üzerindedir, orijinalinden daha farklı ve teknolojinin son noktasındaki komponentler kullanılmıştır. Bu nedenle de daha yüksek, uzun ömürlü sistemler olarak kullanılmaya, hizmet vermeye devam edecektir.
Peki şu an Atak helikopterlerinin dışında sadece top olarak bir Talep var mı? Oradaki durum nedir?
Var. Topumuzla ilgili özellikle üç namluluyu da yurt dışından gene hava platformları, helikopterler olmak üzere ama mesela taret sistemi istemeden sabit olarak takmak isteyen firmalar var. Hava savunma sistemi olarak isteyen firmalar var. Onlarla görüşmelerimiz devam ediyor. Hani biz tabii ki atağımızla beraber ihraç edilmesinden çok mutluyuz ama yakında T R Mekatronik olarak böyle kendi ihracatlarımızı da gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
Peki hangi ülkelere ülke ismi verebiliyor muyuz?
Ben ülke ismi vermeyeyim ama böyle dinleyicilerimiz internette araştırırlarsa Atak helikopterin hangi ülkelere satıldığını göreceklerdir.
Çok teşekkürler. Bir de son olarak şunu sorayım. Şimdi bu tip ürünler Türkiye ürettiği zaman genel savunma sanayisi daha ucuz hem de teknoloji transferi içeren ihracatlar yapıyor. Bu da daha çok alıcıya sebep oluyor. Sizin oradaki ürün politikanız nedir?
Şunu söyleyebilirim, yani özellikle kendi ülkemizde hedefimiz ilk önce tüm ihtiyaçları karşılamak. Yani bunun içinde sarsılma ve TUSAŞ ortaklığındaki T R Mekatronik inanın kar amacı gütmeden muadillerinden de çok daha uygun olarak üretiyoruz bunu. Herhangi bir kısıtımız olmadığı için de Milli Savunma Bakanlığımızın, ülkemizin izin verdiği tüm dost ülkelere de bunun ihraç edilmesinde herhangi bir sakınca yok.
Haber yedi nokta com. Bu noktada haber var.